Seda Hanım.
Evet, Galatasaray'la. Adnan Bey, geldik.
Saint-Gilloise. Galatasaray Saint-Gilloise maçındayız arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Yani eksiklerimiz var ama yani kazanırsak ilk 8 umudu çok iyi olur.
Evet.
Sen ne diyorsun?
Gönlümüz Galatasaray'dan yana.
Avrupa'da renk ayrımı yok diyorsun ha?
Yok.
O zaman haydi.
Haydi Galatasaray, bastır Galatasaray, ölümüne <laughs> Galatasaray.
O zaman maçtayız mı diyoruz?
Önce abone olun arkadaşlar.
<laughs>
Ondan sonra bizimle bu maçı izleme zevkini yaşayın. Abone olun. Beğenin. Ve maçtayız. <laughs>
Bildirimleri de açın. Hadi inşallah kazanırız ya. Maçtayız arkadaşlar.
Sara, direkt.
Sara direkten döndü.
Hadi Barış.
Abi hadi be, gol olsun be.
Hadi Barış, yap bir şeyler. Sara dışarıda.
Yapma be.
Salay niye yerde?
Ah be.
Direkten döndü.
Çok güzel vurdu ya topa.
<clears throat>
Salah'ın orada bir yerde kalma pozisyonu var ama.
Görmedik ki neden o yerde kaldı.
Onu tabii o heyecanla izleyemedik ama.
Evet.
<laughs> Sara'nın vuruş çok iyiydi ya.
Bakalım. Yok ya bir şey.
Yok ya, bir şey yok. Abi aman üst direkten döndü.
Uuu, üst direk.
Ya şu adamlara duran top vermeyelim artık ya.
Yani
Az daha gol oluyordu ya.
adamlar ama bunda iyi. Yani duran toplar değil, kornerlerde iyi adamlar. Neyse bir daha yaşan. Orada da Uğurcan'ın hatası yani öyle bir pas mı verilir? Haydi yetişemez ki.
Çok hızlı ya. Hadi oğlum artık ya.
Haydi.
Mauro Icardi.
Nasıl bir vuruş Mauro ya?
Boş pozisyondu ya. Çok güzel pozisyondu.
Önün bomboştu.
İlk yarı bitmek üzere. İlk yarıda adamların bir tane direkten dönen top ve duran toplardan etkili olduğunu gördük. Dirençli bir takım. Yani bir golü atarsak belki çözülecektir ama çok fazla duran top.
Bizim de direkten dönen topumuz var.
Çok fazla duran top kullanıyoruz.
Sara'nın pozisyonunda.
Osimhen ve Singo'nun eksikliğini hissediyoruz. Yapma. Aman. Heh, dışarıda. Yani İlkay'ın biraz daha oyunun içine girmesi lazım. İlk dakikalarda bir sarı kart gördü. Ondan sonra tamamen pasif oynuyor. Orta saha komple Sara'ya bakmaya başladı. İlkay'ın biraz daha oyuna girse belki bir şeyler olabilir. Bir de Barış'la Sané'yi biraz daha fazla kullanmamız gerekiyor. Sence ikinci yarı ne olur Seda Hanım?
Ya bence çok faal oynuyorlar. Çok soğutuyorlar maçı.
Evet.
Yani ön alana gitmene fırsat vermiyorlar zaten. Bilmiyorum, ikinci yarı bence alır Galatasaray ya. 2-1 kazanır.
Hadi inşallah. İkinci yarı görüşürüz.
Görüşürüz.
Abi aman diyeyim ya.
Ya
Bomboş uyudunuz lan, uyudunuz.
bu adamın da bu arada atılması gereken adam gol attı. O da ayrı bir şey.
Az önce sarı kart olan adam Uğurcan'ın ayağına basıyor. Kırmızı görmesi gerekirken sonrasında ya onu geçtim, hakem görmeyebilir de uyudunuz ya. İki tane oyuncuyla gol attı adamlar. Maçta var hiç yokuz ya. Hiç yokuz.
Ya şöyle şimdi adamlar seri çıkıyor. Duran toplarda iyiler. Avantajları yüksek bir takım. Sizde sakatlıklar var. Hızlı oyuncular mesela Jakobs sakatlık şüphesiyle çıkıyor. Yormayayım diyorsun, şey yapıyorsun. Yani şu an takım tam demoralize yani. Zaten sert oynuyor rakip oyuncu.
Ve oyunda
Sakatlanma riskin çok yüksek.
çok iyi durdurdular ya. Adamlar yani iyi oynuyorlar yani.
Ya onların da iyi oynadıkları bir şey yok aslında ama adamlar faulle oynuyor. Oyunu soğutmayı biliyor. Nasıl diyeyim yani kendine bir de şey yapıyorlar, kontra çıkıyorlar. Seni kapatıyor yani adam. Sen kontra çıkamıyorsun. Direkt önünü kesiyor. Faul yapıyor, bir şey yapıyor. Önünü kesiyor adam. Oyunu soğutuyor.
Bizde İlkay hiç oyunda yok. Orta sahada hiç yok yani.
20 dakikadan sonra kart görünce o gitti.
Icardi'ye zaten top atamıyoruz. Kanatlar işlemiyor. Saray'la Sané'yle Barış hiç yoklar.
Yani şu anda sistemli bir oyun yok ortada.
Kötü oynuyoruz ya. Gerçekten kötü oynuyoruz yani.
Sistem yok. Ya dışarıda kendini yere bırakmışsın. Bir daha içeriye girip kendini niye bırakıyorsun mesela? Hani tamamen çirkeflik bu ya. Hani 1-0 öndeyim yatayım, bir daha sahanın ortasına yatayım diyor. Ya hakem diyor ki hani sağlık ekibi gidin yan tarafta zaten oyuncu diyor. Bir daha içeriye giriyorsun tekrardan. Ya bu karaktersizlik ya, başka bir şey değil yani. Ya 30 numara yine yerde. Boş verin ya.
Hayır, durdurma.
Boş verin ya. Abi ya.
Durdurma abi ya. Allah Allah.
Yani o oyuncu çıktı, attı kendini, bir daha çıktı, bir daha atıyor kendini. Yani ya oyuncuya kart göster çıksın gitsin ya değişiklik iste, bir şey iste. Bu nedir ya? Okan Buruk'a mı kart? Ya ama adam isyanında haklı yani. Bir doğru düzgün yönetsene maçı ya. Haklı bu sefer, gerçekten haklı. Maç oynanmadı. 70 dakika geçti. 20 dakika oynandı maç. Sürekli duruyor. 5 dakikada 2 kere maç durur mu ya?
Kafa hadi vur gol olsun.
Aa, ya nasıl bir vuruş o?
Abi. Abi yani altı pasın içinden nasıl dışarı atıyorsun ya? 90 artı 6 bitti. Hadi artık pozisyon yapacağız ya. Vallahi Okan Hoca'ya da kızamıyorum ya. Çünkü yani takım revire döndü resmen ya. Bu arada Saint Judas çok iyi kaos yönetimi yaptı. Adamlar yani iyi kapandılar. Gayet de kendi sahasına geldiğinde baskı yaptılar. Oyuna şey yaptılar. Faulle oyunun şeyini soğutmadılar.
Hakimiyetini sağladılar.
Abi gole gidiyor. Hey! Uğurcan son anda bir tane daha da kaçırdılar yeni. Ve maç bitti.
Ya hakimiyet tamamen Union tarafındaydı.
Evet.
Yani
Kesinlikle. Yani şu maçta tamamen panik hakimdi. Yani top ayağında çevireceksin. Zaten adamlarla ikili mücadelede sürekli adamlar faul yapıyor. Hakem de bu sertliğe çok fazla izin verdi. Oyun çok fazla durdu.
Yani adamlar hak etti, kazandı. Şimdi bunun için de çok fazla şey yapmaya gerek yok yani. Bizimkiler bir de yani kendilerini sakatlamamak için uğraştılar. Okan Buruk büyük ihtimal şey söylemiştir. Yani hani tamam oynayın da kendinize de dikkat edin demiştir. Çünkü İlkay mesela hiç ikili mücadeleye girmedi. Aynı şekilde Sané de o şekilde. Jakobs da girmedi. Zaten Jakobs'un sekiyordu. Büyük ihtimal
Zaten şu kadro sakatlansa yerine başka gelecek oyuncu yok.
oyuncu da yok. Yedekte oyuncu yok. Arda'yı aldık. Arda da ikinci sıradan gitti. Yani çok komik bir durumda şu anda. Galatasaray'ın yedeklerini de hiçbirini tanımıyoruz yani. Hiç ilk 11'de normal şeye de girmemişler. Çok fazla diyecek bir şey yok. İlk 24'te olacağız herhalde. Ama yani şu maçı kazansan sonrasında sakatlıklar dönse ilk 8'e girebilirdik.
İlk 8'de olsaydı iyiydi.
İlk 24 artık şimdi ilk 16'yı hedefleyeceğiz diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sen ne diyorsun? Güzel oynamadık yani, açık konuşayım.
Yani oynamadınız, oynamasına da izin vermediler.
Oyun yoktu yani, Galatasaray'ın oyunu yoktu.
Karşı rakip hani buna müsaade etmedi. Çok güzel oyunu soğuttular, hakimiyeti sağladılar.
Evet. Hak ettiler ya, ben bir şey demiyorum.
Yani zaten kontra falan da çıkıyor adamlar. Seri oyuncuları var. Jakobs vardı bir sizde, o da sakatlıktan çıktı mesela.
Mesela şu İlkay'ın oynayışına baksana, top gitmedi adama ya.
İlkay'a gitmedi. Icardi beslemiyorsun ki adamı.
Yok hani İlkay ortada ya, hiç böyle içli mücadele gireyim, top alayım, isteyeyim falan filan yoktu yani.
Girmedi. Yani bilmiyorum, Galatasaray gibi oynamadı diyeceğim ama oynayacak oyuncular da zaten sakat.
Evet.
Yani Galatasaray'ın yapabileceği maksimum buydu zaten. Yani gol yemeselerdi 0-0 bile olsaydı iyiydi ama o da şanssızlık, talihsizlik oldu diyelim. Yapacak bir şey yok.
Kötü bir skor. İç sahada en azından bir beraberlik olmalıydı.
Evet ama Galatasaray'ın gidişatı iyi değil.
Neyse önümüzdeki vallahi
Toparlanmaları lazım yani oyuncuların artık bir an önce.
takım revire döndü, ben anlamadım gitti ya. Bir ay içinde bütün oyuncular sakatlanır mı ya? 6-7 tane oyuncumuz sakat.
Evet.
Singo, Kaan Ayhan diyoruz. Kaan Ayhan sakat. <laughs> Yani Osimhen zaten yok.
Yunus yok.
Yunus zaten sakat. Üzerine sol bek de gitti. Eren Elmalı zaten bahis muhabbetinden ceza aldı. Yani takım komple gitti. Bildiğin Galatasaray'da. Hem şu anda var ya, şu takımdan mesela bir Torreira'yı çıkart, bitti olay. Bitti yani. Şu takım ne şampiyonluğa oynar ne Şampiyonlar Ligi'ne oynar. İnşallah toparlarız.
Aynen.
Haftaya zaten pazartesi günü Fener derbisi var. Onda da ne yapacağız onu da çok merak ediyorum. <laughs> Pazartesi günü.
Ben bunu izlerken biraz aklım oradaydı. <laughs>
Neyse, Karabağ maçı var arkadaşlar birazdan. Karabağ maçında ve Perşembe günü Fenerbahçe maçında görüşürüz.
Görüşürüz.